Her gün deste oluşturuyorum veya düzeltiyorum. Gün 14 part 2. Evet arkadaşlar, şu an yorum yazacaksanız bekleyin ve kanala girip son videoma yazmaya çalışın olabildiğince. Sadece son 3 videodan yorum alıyorum. Öyleyse çarkımızı çevirmeye geçelim. Evet dostlar, şu anda çarkımızdayız. Yaklaşık 16-17 kişi var. Çevirdim, bakalım kim denk gelecek. Yeni video attığımda dördüncü video olarak kalan kişileri sildim. O yüzden şimdi bu şekilde çevireceğiz. Bakalım kim çıkacak. Ve bir sonraki kişiye geçecek mi? Berkay Sarp denk geldi. Onun da yorumunu alıp geliyorum. Evet dostlar, şu anda yorumunu ve destesini ekranda görüyorsunuz. Şimdi Mega Şövalye evrimini açmasına az kalmış. Onu açacağını belirtmiş zaten. O anlamda yazmış. Şimdi öncelikle Bomba Kulesi'ni sevdiğini söylemişsin ama yani olmaz. Mega Şövalye oynuyorsun. Hadi bir döngü destesi oynasan. Öncelikle onun yerine ilk büyü olarak Tomruğu alıyoruz. Sonrasında iskelet ordusu ve korumalar aynı tip kartlar. O yüzden iskelet ordusunu çıkartıyoruz ve oklar alıyoruz. İki büyüyü tamamlamış olduk bu şekilde. Korumalar daha güçlü bir kart olduğu için iskelet ordusunu çıkardım. Yani büyücü varken elektro büyücünün durmasına gerek var mı diye düşünüyorum. Bence gerek yok. Yani atak kartı olarak binici alabilirsin. Eğer binici almazsan fıçı tek tomruğa ölecek çünkü. Bu şekilde daha iyi oldu. Belki fıçı yerine de bir tane hava kartı alabilirsin. Şu an tek hava kartın büyücü çünkü. Duruma göre onu değiştirebilirsin. Seviyelerine göre ona sen karar ver. Çünkü ben şu an hesabınız hakkında çok, çok detaylı bir şey bilmediğim için bunu yapamam. Tek hava kartı oynamak bazı durumlara göre döngüde riskli olabiliyor. Elinde mesela adam köprüden bastı. Bu büyücü eline gelmediğinde maalesef sıkıntı çıkabilir. O yüzden duruma göre fıçı yerine alabilirsin. Seviyelerine göre onu kendin seçersin. Siz de deste oluşturmamı istiyorsanız evrimlerinizi ve arenanızı, deste düzenlememi istiyorsanız da destenizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.